Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi analizin başlangıcı olan kümenin yığılma noktasını işleyeceğiz sizlerle. Nedir bu kümenin yığılma noktası? Şöyle yazalım. Delta pozitif bir sayı olsun. Delta pozitif bir sayı olsun. Şöyle bir B kümem var. X elemanıdır reel sayı. X reel sayılardan oluşuyor. Öyle ki mutlak değer x eksi a küçüktür delta. Kapıyorum parantezi. Kümesine A noktasının delta komşuluğu denir. 8 gibi oldu bu. Hı. Delta komşuluğu denir. Şimdi şu ifadeyi bir açalım. Neymiş, kimmiş? Hangi ifadeyi? Şu mutlak değer x eksi a küçüktür delta. Bunu açalım. Şöyle yazarız. Bu eksi delta küçüktür. X eksi a küçüktür artı delta. Şurası eksi a olacak. Şu eksi a'yı her iki tarafa artı olarak giderse a eksi delta küçüktür x küçüktür a artı delta olur, değil mi? Şimdi bunu sayı doğrusu üzerinde bir gösterelim. Sayı doğrumu çizdim. Şurası A noktası olsun. Şurası A artı delta. Şurası da A eksi delta olur. Tamam mı? Şimdi dikkat edin. Burası bak, şurası A artı delta noktası. Şurası da A eksi delta noktası, değil mi? Peki şu aralarındaki şu mesafede ne olur sevgili dostum haliyle? Şu yani şu aralıkta ne olur? Delta olmaz mı? Aynı şekilde şu mesafede delta kadar uzaklıkta olmaz mı? Dur pardon. Burası da delta olur, değil mi? Bak burası A artı delta ise şu A ile A artı delta arasındaki mesafe delta kadar olur. Ha, işte buradaki şu her iki delta buradaki elemanlar.
İşte buradaki elemanlara A'nın A'nın delta komşuluğu denir. Dediğim gibi buradaki şu maviyle gösterdiğim her delta bu A'nın bir delta komşusudur. Tamam mı sevgili dostum? Devam edelim şimdi. A alt kümesidir R'nin ve A elemanıdır R sayıların olsun. A'nın her delta komşuluğunda A'nın her delta komşuluğunda A'nın A kümesinde A'nın büyük A kümesinde küçük a'dan farklı en az bir elemanı mevcut ise A noktası A büyük A kümesinin büyük A kümesinin bir yığılma noktasıdır. Çok önemli. Yığılma noktasıdır. Tamam mı? Şimdi bir tane örnek yapalım bununla ilgili. Şöyle sorulsun. Çok klasik bir örnek. A kümesi eşittir. 1 bölü küçük a'lardan oluşuyor. Öyle ki A elemanıdır. Doğal sayılar kümesinin yığılma noktasını bulalım. Yığılma noktasını bulalım. Çözüm. Şöyle yazalım. Şimdi sayı doğrusu üzerinde gösterelim mi bunu? Sayı doğrusu üzerine göstersem daha hoş duracak gibi.
Şöyle bir sayı doğrusu çizelim. Şimdi sırayla A'ya değerler veriyorum. A sıfır olamaz. Çünkü niye biliyor musunuz? Payda sıfır olursa bu ifade tanımsız olur. O yüzden sıfır vermiyorum. Sırayla 1, 2, 3, fıtı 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 100, fıtı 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 1000, fıtı fıtı sonsuza kadar gidiyor artık bu. Şimdi A'ya 1 verirsem, A eşittir 1 için desem, şurası 1 olduğunu kabul etsem, burası 1 diyelim. Sonra A eşittir kaç diyelim? 5 desem. O zaman ne olur bu ifade? Bak şuraya da 0 diyeyim hatta. Yazmadım ama şurası da 0 olsun. Şimdi A'ya ben 5 desem 1 bölü 5 neresi olur? Tahminen şurası olacaktır, değil mi? Ben bu A'yı biraz daha büyüteyim. A kaç olsun? 100 olsun. Ne olur A biraz daha küçüldü. 1 bölü 100. Ben bunu biraz daha küçülteyim. A eşittir 1000 desem. Bu gitti gitti artık şuraya gelecek, değil mi? 1 bölü 1000 olur A değeri şu ifade. He, demek ki A sayısı ne kadar büyüdükçe bak büyüdükçe sıfıra birazcık daha yaklaşıyor. Birazcık daha büyütürsem A'yı sıfıra biraz daha biraz daha biraz daha derken sıfıra doğru yaklaşıyor, değil mi? Ha, sayı büyüdükçe sıfıra yaklaşıyorsa bunun yığılma noktası sıfırdır. Sayı, hatta şöyle de yazayım. Sayı büyüdükçe sıfıra yaklaştığı için sıfıra yaklaştığı için yığılma noktası yığılma noktası sıfırdır. Tamam mı arkadaşım? Aynı bu şekilde. 1 bölü atıyorum 2 üzeri n verdiniz. Yine aynı şekilde 1 verirsin 1 bölü 2 olur. Gidersin 1 bölü a'ya gidersin. Mesela 1 bölü 2 üzeri x dedik mesela. X'e ne verirsen ver 1 bölü 2'nin katları arttıkça arttıkça ne oluyor? Yine sıfıra doğru yaklaşıyor. Yine yığılma noktası sıfır diyebilirsiniz.